Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün size nasıl FTP gireceğinizi göstereceğim. Ve FTP ne? FTP arkadaşlar Nitrado server için gereken bir şey arkadaşlar. FTP daha çok şeyde işe yarıyor da ben Nitrado'da işte nasıl map yükleyeceksin, nasıl plugin yükleyeceksin onu göstereceğim. Bu kolay yol. Google'a girin ve sesi açın, şarkı da var. Şu gördüğünüz yer Nitrado giriş. Buraya şifrenizi yazın ve girişe tıklayın. Gördüğünüz gibi şimdi şu anda benimkinin 4 günü kalmış, 30 günlük. Panel giriş. Buradaki kullanıcı adınızı oraya geçirin. Evet. İşte buradan da IP'nizi yazın. Oyunu mu değişeceksiniz? Attım işte arkadaşlar. Buradan işte değişin. Big Dick yaptım. Arkadaşlar bak. Şu gördüğünüz yer bizim konsolumuz. İşte arkadaşlar bu ne? Bu. Serverınız 1.6.4 ise bunu yükleyin. Bu Nitrado'nun sunduğu size plugin. Ve gördüğünüz gibi Minecraft Bukkit. Şimdi siz bunu alıp arkadaşlar evet sil tıklarsınız. Bu silinir ve bunu masa üstünden atarsınız. O zaman arkadaşlar serverınızı bozarsınız. Ama böyle yaparsanız FTP giriş bilgilerine girin. Buraya şifrenizi yazın. İşte şifrenizi değiştireceksiniz. 1 1 1 2 2 3 3 1 1 1 2 2 3 3 3. Şimdi buradan şifreyi değiştire basacaksınız. Ya ben bunu rastgele söyledim yani bunu yapmanız lazım değil arkadaşlar. Şimdi tam yaptınız arkadaşlar. Google'a FileZilla yazın arkadaşlar. FileZilla ne için gerek? İndireceksiniz ve şarkıyı değiştirip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi devamımız. FileZilla'ya giriyorsunuz.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Çalıştır deyin. Yükledikten sonra bunu yapacaksınız arkadaşlar. Nasıl indireceksiniz? Google'a FileZilla indir yazın ya da FileZilla yazın. İşte indirdiğiniz bu çıkacak. Buradan next deyin. Acep.
Is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what
Evet arkadaşlar. Bu da geri zekalı bilgisayarın sayesinde yapmıyor.
you give me all you got. Don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine.
Next deyin.
No offense to you, don't waste your time.
Acep deyin. Bu yüklenecek.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
Arkadaşlar benim yine gitti. İşte arkadaşlar girdikten sonra ben yine deneyeyim. O açıldıktan sonra gireceğim. İşte önünüze bu çıkacak arkadaşlar. Buraya gir yapın. Next deyin. Böyle yapın. Bu yüklenecek. Her şey işte böyle bir şey yapacak. Önünüze bir şey çıkacak şimdi. Bu yüklendikten sonra.
Heh, finish dedikten sonra önünüze gelecek arkadaşlar. Heh, arkadaşlar bu şimdi benim bildiğiniz bağlantımıza gireyim. Bu yanlış. Bu işte bağlantınızı yaptınız, kullanıcı adınız attım. Popocraft.nitrado.net kullanıcı adınız anon, şifre uç. Ay kusura bakmayın, biraz komik yaptım. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? En başta map'i yapalım. İşte alan içinden attım. Bu arkadaşlar attım. İşte map atıyor gördüğünüz gibi. Heh. İşte geldi bunun içine. Tamam. Map'iniz oldu arkadaşlar. Bunu yani map'te deneyin. Ben Crash Reports'ta denedim. Ya iş. Heh. Plugin nasıl yükleniyor? Ben ne bileyim, Yandex mi? Arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi tamam. Bunu açtınız. Bunun için işte arkadaşlar ben alayım bunu. Gördüğünüz gibi alın hepsini. Oh maşallah.
I'm a motherfucker gentleman.
Fayzilla.
Tamam. Desktop. Desktop'a girin. Yine desktop işte. Masa üstündeki pluginlerinizi gördünüz. İşte hatta ben şunları atayım. Disko'ya. Plugins dosyasına gelelim buradan. Bunun içine atın. Şimdi açın. Gördük. Oldu arkadaşlar. Map yükleme de şöyle. Yine göstereyim, siz anlamadınız galiba.